Yokluk kapıdan girerse aşk pencereden kaçarmış. Oscar Wilde özetle şunu diyor. İki gönül bir olunca samanlık seyran olmaz. İşte ne deriz? Nikahta keramet vardır. Hayatın bir matematiği var. Hani şöyle düşünün. Bir tasa yoğurt ve su koyduğunuz zaman oradan karpuz çıkmaz. Ha ayran da çıkmaz. Ayran çıkması için onu güzelce bir karıştırman lazım. Ama biz ne diyoruz? Nikahta keramet vardır. Yani işsiz güçsüz iki kişi evlendirirsek Allah onların rızkını verir. Yani bugün en düşük bir memur maaşı işte atıyorum on iki bin liraysa. Bugün bir memurun sadece bir çocuğa çok da zorlanmadan ama çok da böyle ahım şahım bir hayat sunamadan geçinebilmesi için gereken en az elli bin liradır. Fakat memur alıyor on iki bin lira. Yani alması gerekenin dörtte biri. Şimdi elli bin lira alması gereken biri on iki bin lira aldığı zaman bu kişi ailesini mutlu edebilir mi? Bu yüzden hayattaki adımlarımızı bu toksik toplumun toksik sözlerine göre değil, kendi gerçeklerimize, kapasitemize göre atmalıyız. Ve işte bir gün ben daha mutlu ve sen daha yalnız olacaksın. Ben şöyle düşünüyorum. Zenginler fakirlere hani dini demeyeyim de umut etmeyi, şükretmeyi öğrettiler. Televizyon aracılığıyla bize yıllarca fakir bir insanın da zengin olabileceği, ünlü olabileceği yalanı pompalandı. İşte İbrahim Tatlıses, Mahsun Kırmızıgül falan fistan. Elbette umutsuz yaşanmaz ama bir insan kendi gerçeklerini bilmeli. Çalışmadan, didinmeden hiçbir şeye sahip olamayacağını bilmeli. Daha önemlisi hakları için mücadele etmeyi bilmeli. Otobüse bindiği zaman ayakta kalmamalı, oturabilmeli. O otobüsü bulduğuna şükretmemeli. O otobüsün ona gökten zembille inmediğini, verdiği vergilerle o otobüsün kendisi için alındığını, kendisine hizmet etmesi için alındığını bilmeli. Yani ben bile bunu arkadaşlarıma anlatamıyorum. Dolu otobüslere binmediğim için ya da mümkün mertebe binmemeye çalıştığım için dalga geçilen ben. Öte yandan çok sefilce, çok cahilce bulduğum yanlarımızdan biri de intikam duygusudur. Şimdi bir insan niye intikam almak ister? Bir durumda zarar görmüştür ya da rahatsız olmuştur. Şimdi neyi yapıp neyi yapmamamız gerektiğinin en güzel ölçüsü o davranışın bizde yarattığı histir, çağrışımdır. Yani bir davranış beni rahatsız ediyorsa ben o davranışı başkalarına yapmamalıyım.
İşte intikam tam da budur. Birinin davranışı seni rahatsız ediyor. Sen de aynı şekilde veya gücün miktarınca karşılık vermek istiyorsun. Ve buna intikam diyoruz. Roma İmparatoru ve filozof Marcus Aurelius ne diyordu? İnsanlardan öç almanın yolu onların yaptığını yapmamaktır. Tabii ki biri size tokat attığı zaman diğer yanağınızı ona çevirin demiyoruz. Fakat kendimizi tokat atılacak bir duruma da getirmemeliyiz. Umuş, bütün iyi kitapların sonunda, bütün gündüzlerin, bütün gecelerin sonunda, meltemi senden esen, soluğu sende olan yeni bir başlangıç vardır. Parmağını sürsen elmaya rengini anlarsın. Gözünle görsen elmayı sesini duyarsın. Onu işitsen yuvarlağı sende kalır. Her başlangıçta yeni bir anlam vardır. Nedensiz bir çocuk ağlaması bile çok sonraki bir gülüşün başlangıcıdır.